Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sonunda beklenen toplu iş sözleşmesi imzalandı. Buradan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışan değerli işçi arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sonunda imzalandı. Yani buradan sendikanın çalışıp çalışmadığını sizler görüyorsunuz aslında. Yani buna göre değerini verin lütfen. Vermezseniz yani yine tekrar tekrar aynı şeyleri yaşarsınız. Ben başta olmakla hiç böyle şeylerin yaşanmasını istemem. Çünkü bu toplu iş sözleşmesi de aynı diğerleri gibi kopyalı yapıştır oldu. Kamu çerçeve protokolünde olan e, verilen zamlar T İ S'e eklendi. Başka hiçbir şey yok. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Kamu çerçevesi neyse onu ekle. Bu kadar basit. Bunların yaptıkları bu. Sizler Kasım ayından beri bekliyordunuz. Bir iki ayda bekletseydiler yani bir seneyi buluyordu arkadaşlar. Devam ki son noktaya kadar uzattılar. Sizlerin günlük yemesi en düşük bin yüz kırk üç T L'ydi. En düşük ya otuz bin maaşla geçiniyordunuz. Geçinmek ya geçinmek denilmez buna ya, bu zar zor. Şimdi günlük yemeyeniz bin dokuz yüz seksen iki T L yükseldi. bin dokuz yüz seksen iki nokta kırk altı T L oldu. Bu, burada bile adaletsizlik var şu an. Sağlık Bakanlığı'nda normal bakanlıklara çalışan arkadaşlar iki bin yüz on yedi iken sizlerin günlük yemesi bin dokuz yüz seksen iki. Neden? Niye? Sizler de aynı işi yapmıyor musunuz? Çok, çok büyük bir adaletsizlik tekrar oldu. Hiçbir sendikada buna ses çıkarmadı. Hala da hak kazandıklarını iddia ediyorlar. Günlük yemimiz e, sizlerin bin dokuz yüz seksen iki nokta kırk altı T L oldu. Toplamsa yüzde yetmiş üç nokta dört oranında artış oldu. Geriye dönüklerinizi ayrıca bu, buradan hesaplayıp sizler için yani, e, paylaşmak istiyorum. E, uğraşacağız bunun için. Maaşı da, zamlı maaşı da buradan paylaşmaya çalışacağız. Ortalama e, en düşük kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki bu civarlarda olacaktır maaşlarınız. Geriye dönük de arkadaşlar bir anda zaten günlük yemeğiniz düşük iken bir anda yükseldiği için zaten almanız gerekeni geç alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Geriye dönük olarak biraz e, yüksek yatacaktır. Normal mesela Sağlık Bakanlığı'dır işte diğer bakanlıklara göre. Çünkü sizlerin zaten yemeğiniz çok düşük arkadaşlar ya. bin yüz kırk üç T L ile otuz bin maaşla aile geçindirmek mümkün değil. Siz bunu başarmışsınız, öyle söyleyeyim. Ee, bu arada arkadaşlar e, sendikanın eğer ki bir hak kazanımı olsaydı ben on beş dakikadır ki bu e, haberi bekliyorum. Aslında biliyorum. on beş yirmi dakikadır ki biliyorum. Bekliyorum. Ee, başka arkadaşlardan belki haber gelir. Toplu iş sözleşmesini elde edemedim şu an için. E, elime gelirse mutlaka sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bir kazanım yok. kırk saatte bir kazanım yok. Aile e, yardımı yok. Çocuk yardımı yok. Yakacak yardımı. Ya bu gibi hiçbir şey yok. Sıfır. Kopyala yapıştır. Başka hiçbir şey yapmamış sendika. E, aidat almaya gelince güzelce e, işçileri soyuyorlar. Arkadaşlar sizlerden ricam sendikaya ne olduğunu, kim için var olduğunu gösterin. Yoksa aynı bu şekilde e, devam edecekler. Çünkü bakın iki bin yüz on yedi başka bakanlıklarda alırken sizin günlük G M'niz ne kadar? bin dokuz yüz seksen iki. Bu yıl yani bir yıl yapınca bayağı bir fark yapıyor ortada. Adaletsizliğin giderilmesi gerek. Aynı işi yapmıyor musunuz? Hatta daha zor işler yapıyorsunuz. Kolay değil. Bunun için arkadaşlar gözümüzü açalım. Ya şu an hiçbir sendika iyi değil. Lakin rekabet iyidir. Rekabet önemlidir. Ee, bundan ilave arkadaşlar dayanışma dilekçesi vererek de sendikadan e, uzak durursanız, ne kadar uzak durursanız toplu bir şekilde e, onlar sizin arkanızdan zaten koşa koşa gelirler e, yetkiyi kaybetmemek için. Tekrardan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. diyorum. Toplu sözleşmesi elime ulaştı mı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Lakin yani yine de paylaşsam ne olur, paylaşmasam ne olur. Hepsi kopyalı yapıştır yani. Kendinize iyi bakın.